Selamlar efendim. Yeni bir kitap alışveriş videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlere bir tane kitap alıcı açacağım. Özel bir kitap, kutulu bir kitap olacak. Ayrıca da bir tane de yanında manga da var, onu da göstereceğim. Ama asıl olayımız bugün sizlere açacağım kitapta yatıyor efendim. Elimde şöyle bir kargom var. Sadece bir kitap ve bir manga var içerisinde. Toplam alışveriş fiyatı kırk dokuz lira, on iki lira mangam ve otuz yedi lira da kitabın kutulu hali oluyor efendim. Hemencecik açıyoruz. Bugün olabildiğince hızlı ilerlemeye çalışacağım. Sizlere de güzel güzel anlatacağım. Geçen videoda, bundan iki video öncesinde sizlere, iki mi üç videoda olabilir, <laughs> alışveriş videosunda sizlere bu kitabın ilkini almıştım. Serinin ilk kitabını almıştım. Bu da devamı olacak. Eğer bu tarz videolardan hoşlanıyorsanız, alışveriş videoları hoşunuza gidiyorsa lütfen kanalıma abone olun efendim. Bolca bu tarz içerikler var. İçerisinde bolca da okuduğum tüm kitaplara dair yorumlar mevcuttur. Ee, belki içinizde beğendikleriniz olur, belki merak ettikleriniz olur. Küçük spoilersız yorumlar yapıyorum. Eğer spoilerlı olarak incelememi isterseniz de ayrıca da e, sonuna da bir küçük incelemeler koyuyorum. Oradan da ulaşabilirsiniz efendim. Fantastik okuyorum genelde. Arkada da pek bilmiyorum hepsi gözüküyor mu ama fantastik ağırlıklı bir kitaplığım mevcuttur. Şimdi hemencecik geçiyoruz kitabımıza. Çok fazla benim kutulu setlerim yok. Bir tane kutulu setim oldu bu zamana kadar. O da Grisha evreninin kutulu setini almıştım. Bu ise ikinci olacak. Çok güzel kokuyor. Bayılıyorum bu koku. İçine ne koyuyorlar hiçbir fikrim yok ama çok hoşuma gidiyor kargoların içindeki kokular. Bilmiyorum siz de beğeniyor musunuz ama çok güzel kokuyor. Baloncuklu böyle pıt pıtlı şeye koymuşlar. Baloncuk değil, pıt pıt. Şöyle patlata patlata. Hatta biliyorsunuz ki yani bayılırız. Kim sevmez bunları. Hemencecik açalım bakalım. Öncelikle size mangadan bir e, bahsedeyim. İblis Keser daha yeni. Bundan önceki videoda İblis Keser'in ilk cildini incelemiştim. Bu da ikinci cildi. Çok güzel duruyor. İçerisi de şöyle sizlere göstereyim. Çizimlerini hafiften, ayrıca da şömizsiz halini de göstereyim. Evet, e, oo, çok güzel yapmışlar. Şöyle şömizi Şöyle. Şömisiz hali de böyle. Çok tatlı duruyor çizimleri. Gerçekten çok hoşuma gitti. Hemencecik bunu da okuduktan sonra sizlere yorumunu gireceğim. Kanalda bulabilirsiniz efendim. Bunu kenara ayırıyoruz ve günün asıl bombasına geliyoruz. Ama ondan önce de tabii ki de iki tanecik de ayracımız var. Kitap sepetinden şöyle ayraçlar. Kız Kulesi var ayracımızda da. Onu da hemen kenara aşağıya bırakalım bari. Ve asıl konumuz şöyle gösteriyorum. Hekate'nin Kızları'nın ikinci kitabı efendim. Deniz Kızı Ağladığında. Kitap sepetinde ben bunu otuz yedi liraya aldım. Şu anda otuz dört liraydı. E, bilmiyorum hala kampanya devam ediyor mu bu videoyu yayınladığımda. Lakin eğer içeriğini beğenirseniz bir göz atmanızı tavsiye ediyorum. E, Ekin Koç'un bir kitabı Hekate'nin Kızları, ilk kitabını ben bundan önceki alışveriş videosunda açmıştım. Merak ediyorsanız da ilk kitabını oradan görebilirsiniz. Burada da ikinci kitabı olacak. Sizlere şimdi şöyle jelatinli bir şekilde hemencecik kitabı göstermek istiyorum. Birazdan içeriğine gireceğim. Detaylı bir şekilde için inciğine cinciğine kadar her şeyini göreceğiz, açacağız, bakacağız. Normalde Ekin Koç daha önce okumadığım bir yazardı. Hiçbir şeyi hakkında, hani kitapları hakkında, kitabı hakkında bilgim yoktu. Lakin Wattpad'den geldiğini biliyorum. Orada yazdığını biliyorum. Merak etmiştim. Fantastik yazıyor. Fantastik biliyorsunuz ki benim böyle çok sevdiğim bir tür olduğu için direkt dedim ki almalıyım. Zaten tasarımları, kendi çizimleri, kitaplarında kullandığı çizimler falan çok hoşuma gitti. Açamadım bu arada hala o arada. Çok güzel yapmışlar. Ve bıçak almamak için inatlaşıyorum ama açacağım. Gördükten sonra çizimlerini dedim ki ben okumak istiyorum. Çünkü çok hoşuma gitti. Ellerine kollarına sağlık. Buradan e, bilmiyorum bu video tabii ki de ulaşır mı veya izleyip izler mi ama çok teşekkür ediyorum kendisine. Hem emek verdiği için, hem kendisi çizdiği için, hem de bu kadar e, farklı bir şeyler denediği için açtım sonunda. Hemencecik jelatini çıkarıyoruz. Kutusu şöyle parıl parıl parlıyor efendim. Warlocks diye de bir e, sanırım evet Cadı Akademisi'nin bir e, işareti mevcuttur. Ben bilmiyorum maalesef, ilk kitabı okumadığım için çok bir şey söyleyemeyeceğim ama e, en azından şimdi şöyle açıyoruz efendim, kutunun içerisi böyle başlıyor. Bakalım bakalım elimizde neler varmış, sizlere neler gösterebiliriz.
En başında rozetimiz var. Şöyle bir rozet. İyice odaklar diye umut ediyorum. Kamera şöyle nasıl rahat edecek bilmiyorum ama e, göstereyim. Morgana'cığım orada durma. Hemencecik. Tabii ki de değişik bir şeyler çıkınca rahat durmayacak Morgana. Rozetimizi kenara bırakıyoruz. Ve elimize kartlarımız geliyor. Minicik böyle bir burkulmuş maalesef şeyin içerisinde ama hiç sıkıntı değil. Ben düzeltirim. Şöyle kartlarımız var. Böyle de arkası var. Çok tatlı duruyor. Çizimler kendisine ait. Dediğim gibi benim en çok böyle hoşuma giden şeylerden bir tanesi de çizimleri oldu. Ellerine, kollarına sağlık. Çok güzel duruyor. Karakter kartları kim olduğunu, ne olduğunu veya hani ne olacağına dair hiçbir şey bilmiyorum. Sadece gösteriyorum. Eğer siz kitabını okuduysanız ilk kitabını bunları biliyorsunuzdur ne olup ne bittiğini. Bir de defterimiz var. Şöyle Cadı Akademisi yazıyor önünde. Şöyle arkası, pardon, Cadı Güncesi yazıyormuş önünde. Şöyle içerisi de e, minik bir not defteri. Şöyle göstereyim sizlere de uzun uzadıya. Böyle de iç sayfaları mevcut. Kitabımıza geliyoruz. Şimdi de kitabımızı göstereyim sizlere. Deniz Kızı Ağladığında. Çok güzel duruyor gerçekten. Şu karakter ve notları koyayım. Çok tatlı duruyor. Çok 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 hoş duruyor. Detaylı bir şekilde hemencecik sizlere göstereyim efendim. Yan tarafı, arka tarafı, içerisinde de bir şeyler var. Onu da hemencecik çıkarıyoruz. İçerisinden sticker geliyor. Bo, güzel de duruyor. Gerçekten tasarımı ve şeyi çok güzel olmuş. İşlenişi çok güzel olmuş. Şöyle göstereyim stickerlarını. Bunları işte telefonunuzun arkasına veya bilgisayarınızın, laptopunuzun arkasına falan yapıştırabilirsiniz. Bayağı da tatlı duruyor. Devam ediyoruz. Daha bitmedi. İçerisinden bir de posterimiz de çıkıyor. Uh, kocaman bir poster geliyor. Hissediyorum. Aman aman gerçekten kocaman geliyor. Aman aman çok da güzel duruyor. Sizlere doğru açayım da siz görün ilk önce, benden önce. Şöyle bir poster efendim. Bilmiyorum kamerada ne kadarı gözüküyor ama resmen kocaman bir poster. Ee, çok güzel. Gerçekten çok güzel. Deniz kızı ağladığında gök karşılık verir ona. Yırtılır cennet, cam kırıkları gibi yağar insanların üstüne. Tanrılar haykırır öfkesini ve dillendirir Titaniçe şarkısını boğazındaki tüm şelalelerle.
Ekin S. Koç. Şöyle tekrardan göstereyim. Çok güzel olmuş posterde. Mis gibi de kokuyor var ya. <laughs> Ve bir de sanırım ayraç olması lazım içerisinde. Ee, yanlış bilmiyorsam, umarım vardır. Evet var, görüyorum buradan. Ve ayracımızda şöyle ilk kitap gibi renk farkı ve iki yazıyor burada. Ve çok güzel duruyor ya. Ve böyle de alfabesi var yanında. Değil mi? Alfabesi var değil mi? Ne olduğunu bilmiyoruz. Alfabe değil. Bu seferki farklı bir şey. <laughs> Öğreneceğiz artık ne olup ne bittiğini. Şimdi kitabı tekrardan sizlere göstermek istiyorum. Kitabımız bu şekilde. İçerisini şimdi sizlere açacağım. Aa, bu sefer e, evet alfabemizi kulağa koymuş. Şöyle kitabın kulağında alfabemiz var. Şömizini rahatça bir göstereyim sizlere. Ay çok güzel duruyor gerçekten. Bayağı kalın bu arada şömizi, hani ince değil, bayağı bayağı kalın karton <laughs> diyebilirim ya şömiz için. Şömizsiz halini hemencecik gösteriyorum. Uf, parıl parıl parlıyor. Şöyle deniz kızı ağladığında hemencecik, içerisi de düzgün değil mi? Düzgünmüş, evet. Deniz kızı ağladığında efendim, ay yanlış yere tutuyorum. Arkasında bir sürü e, resim var. Çok farklı duruyor. Parıl parıl parlıyor. Ben bilmiyorum, bayılıyorum böyle parlayan şeylere. İçerisinden de bir çizim göstermek istiyorum veya farklı bir şeyler göstermek istiyorum sizlere. E, ne var ne yok diye bir şöyle göz attıktan sonra şurada hemen bir renkli bir sayfaya denk geldim. Evet. Şöyle göstereyim efendim. Süper. Yani ne, ne diyebilirim ki? Ayrıca da şöyle de bir puntolarını göstereyim. Bayağı tatlı duruyor. Bayağı güzel duruyor. Ellerine kollarına sağlık. Müthiş duruyor. Okudukça ben de sizlere yorumumu paylaşacağım kanalda efendim. İlk kitabını ve ikinci kitabını. Aa, durun. Ayrıca da iç şeyini de göstereyim. İlk sayfasını burası. Ve bir de aynı şekilde de bu tarafına da renklisini yapmışlar. Aman aman aman. Aman aman. Aman. Bu arada imzalı değil sanırım. Aa yok, imzalı geldi. Aa, evet. Şöyle de Ekin Koç'un da imzası var. İmzalı geldi. Storiesinde imzalı olarak paylaşacağını görmüştüm. Evet, imzalıymış. Çok teşekkür ediyoruz kendisine efendim.
Bütün emeği süper duruyor. Umarım aynı başarıyı aynı şekilde devam ettirir kitaplarında. Bu şekilde kitaplar çıkarsın. Vallahi ben alırım ya. Çok güzel duruyor yani. Evet efendim, bu videoluk bu kadar diyelim. Hoşunuza gitti mi? Beğendiniz mi? Merak ediyor musunuz? Tekrardan göstereyim. Merak ediyor musunuz? Okudunuz mu? Okuduysanız da yorumlarınızı benimle paylaşın. Aşağıda yorumlar bölümünde benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca da video hoşunuza gittiyse videoyu beğenirseniz, kanalıma da abone olursanız beni çok mutlu edersiniz efendim. Ayrıca da aşağıda açıklamalar bölümünde ismi gelmedi bir anda aklıma. Instagram ve bin kitap adreslerimi de bulabilirsiniz. Oradan da bana yazıp sohbet edebiliriz. Merak ettiğiniz bir şey olursa oradan da cevaplayabilirim. Takip de edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok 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 iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.